Ya arkadaşlar, bir insan bu kadar mı pişkin olur ya? Buna pişkinlik denmez artık. Buna artık utanmazlık denir. Başka bir açıklaması olamaz. Buyurun izleyin.
Osman Bey pek çok gazetede artı Büyükşehir Belediyesi ilgili haberler.
Evet. Konunun muhatabı ben değilim ama. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet.
Konunun muhatabı o değilmiş. Ulan baban hakkında açıklama yapıyorlar. Başkası hakkında değil. Parasını yemeye gelince baya bir muhatapsın. Onun parasıyla gider kanal açarsın. Onun parasıyla gider spor kulübü satın alırsın. Ama hesap sormaya gelince muhatap değilsin. Hayır, ben babamın parasıyla yapmadım falan diyeceksen nereden ödedi o zaman bu kadar para? Yani az bir para da değil. Bu parayı nasıl kazandığınızı hiç kimse bilmiyor. Bir açıklasanız ya. Kısa sürede bu kadar parayı nasıl kazandığınızı bir açıklasanız çok iyi olurdu aslında. Muhalefetin bir açığını bulmaya çalıştığınızda borazan gibi ötüyorsun. Söz konusu baban oldu mu muhatap değilsin. Yakında patlayacak, merak etme, az kaldı. Babam patladığında da muhatap değilim dersin, tamam mı? Sessiz kalırsın. Jeliboncu ailesi siz.